Merhaba sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğalarım, sizin için de yapıyorum. Kahve falı açılım yapacağım. Tarot kartı açılım yapacağım. Sevgili boğa burçlar için yapıyorum. Neyse şansınıza tutabilirsiniz beni izleyen. Bütün hepinize çok çok teşekkür ederim sevgili boğa burçları. Abone olan veya olmayan bütün hepinize çok çok teşekkür ederim. Neyse haliniz sevgili boğa burçları sizin için de yapıyorum. Hepinize ağır ağır yapacağım sevgili izleyicilerim. Sevgili kardeşlerim, bütün hepinizin de dilediği olsun inşallah. Neyse haliniz sevgili boğa burçları sizin için de yapıyorum. Neyse haliniz çıksın arkadaşlar. Tutabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, sevgili boğa burçlarım, bütün senin de dilediklerin olsun inşallah. Sevgili arkadaşlarım, bütün dilediğiniz olsun. Bütün problemleriniz ağır ağır gidiyor arkadaşlar. Sevgili boğa burçlarım sizin için yapıyorum. Dileğinizi tutabilirsiniz sevgili boğa burçları. Bütün problemlerin gitmesine, negatiflerin gitmesine sevgili izleyiciler. Şuna bakar mısınız sevgili izleyicilerim? Bütün problemlerini ağır ağır noktayı koyuyorsun arkadaşlar. Bir yerden para durumu gelebilir arkadaşlar. Alacak verecek olabilirsiniz sevgili boğa burçları. Para akışı yani dışarı gidecek sevgili boğa burçları. Ama biraz problem var. Para akışın yani alacak verecek varsa o meselesi önüne gelecek sevgili boğa burçları. Alacak verecek, belki unuttun, belki başkasına verdin sen. Para meselesi var arkadaşlar. Kalbi boş olan bütün sen de dilediklerin oldu. Problemler vardı. Akışın yani güzel akışlara bıraktın. Çok güzel noktaları koydun. Kalbi boş olanlar yani şu ne der bu ne der diye açılamadığınız kimseye. Evlenmiş boşanmış olabilirsiniz. Evlilik geldi size de ağır ağır olsa da noktayı koymuşsun. Çok güzel. Bir kızıyla tanışabilirsiniz veya da bir erkeğiyle tanışabilirsiniz gençler. Kalbi boş olanlar çok güzel, mükemmel dans geldi veya da sevgili ruh ikizini bulabilirsin. Sana da evlilik geldi, nişan geldi. Kalbi boş olanlar çok güzel, mükemmel. Problemlerin varmış ağır ağır olsa da noktayı koyacağım. Bir kafana kota bıraktın sevgili koç burçları. Pardon boğa burçları. Boğa burçları, sevgili boğa burçları. Biraz problemlerin var. Eskiden kalma yani bir aniden bir durum olmuş olabilir. Ailenden, akrabandan olabilir. Problemler varmış veya da ani bir durum olmuş kota gibi yani devamlı onları düşünüyorum. Negatifleri. Ama onları da bırakıyorsun ağır ağır çok güzel. Devre yanlış yolların vardı. Yanlış yollarını düzelttin. Çok güzel.
Mükemmel. Bütün senin de dediğin oluyor artık. Bütün senin de dediklerin oldu. Problemleri noktalar koydun. Sağlığına dikkat et sevgili boğa burçları. Ağır ağır olsa da problemlerin gidiyor arkadaşlar. Çok güzel. Güzel bir müjde var kapında. Hemen yani hemen bir iki günü veya da 2-3 güne bir gelebilir, biraz mutlu olacaksın. Yani ne üzüleceksin ne sevineceksin. Güzel bir normal. Para akışın çok güzel. Ama para akışın başka yere gidiyor sevgili boğa burçları. Bir de şunu tutayım sevgili boğa burçlarım, neyse haliniz. Şansınız beni izleyen sevgili boğa burçlarının şansına. Nazar var sevgili izleyicilerim. Göz geldi sevgili izleyicim. Ama ağır ağır noktayı koyacaksın, çok güzel. Mükemmel geldi. Şuna bakar mısınız sevgili izleyicim? Göz geldi. Nazar. Bir yerden para gelebilir. Para akışı geldi, çok güzel. Bütün negatifleri sende noktayı koydum ama göz var. Negatif var arkadaşlar. Problem ne var çünkü. Ağır ağır olsa da noktayı koyacaksın. Evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Noktalar koymuşum. Negatiflerin ağır ağır olsa da noktalar koyacaksın, ağır ağır olsa da sevgili izleyicilerim. Sevgili boğa burçlarım. Bütün senin de dilediğin oldu. Bir de son şeyler versin sevgili boğa burçları. Sevgili boğa burçlarının şansına son noktalar versin sevgili boğa burçlarım. Sizin için yapıyorum. Beni izleyen kimse onun şansına bir daha tutayım sevgili boğa burçları. Para akışı güzel. Para geliyor ama başka yerlere gidiyor. İstemediğin yerlere gidiyor boğa burçları. Ama para akışın gelmeye başladı. Para akışın güzel. Bir müjde geliyor. Patronundan olabilir, babandan olabilir. Çok güzel, mükemmel. Bir evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, sevgili boğa burçlarım. Yani yüzleşebilirsiniz veya da geri dönebilir sana. Ayrılmış, boşanmış olabilirsin veya da geri gelme olabilir boğa burçları. Çünkü bir yüzleşme var. Evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Ama geri gelecek. Yüzleşme olabilir. Doğduğun, büyüdüğün yerden miras gibi güzel bir haberler gelebilir. Çok güzel boğa burçları. Doğduğun, büyüdüğün yerden bir güzel haber geliyor. Sen de şaşıracaksın. Mükemmel mucize geldi. Annenizden bir güzel hediye olabilir. Tanıştırma olabilir. Evlilik, nişan olabilir. Kalbi boşla. Çok güzel geldi. Mucize geldi. Bir daha tutayım sevgili boğa burçlarım için.
İş yerinde, kariyerinde bir hile veya da meslektaşın problemli biraz senden, yani mesela negatif var, negatif düşünüyor sana. Yani problemler var. Bir erkek yanında meslektaşın olabilir, arkadaşın olabilir, tanıdığın akraban olabilir. Ama buna dikkat et. Bir erkek, sen bunu tanıyorsun. Ama mucize geldi sana da, güzellik. İyi geldi arkadaşlar. Çok güzel. Hoşça kalın sevgili boğa burçlarım.